Yok ya.
3 kilo gelir maşallah.
Ah.
Allah.
Görüyor musun?
Evet.
Mantar avcıları kahraman kazan.
Evet, kavak mantarı serada.
La bu yeni la. Ne dedin sen? Selamünaleyküm. Şimdi böyle meşelik bir bölgeden arkada kavak ağaçları da var. Çürümüş, kesilmiş daha önceden dipleri. Öyle bir bölgeye gideceğim. Burada hedeflediğimiz mantar şemsiye mantarı. Bir de istiridye mantarı, şu kavak mantarı derler. Ondan bulmayı hedefliyoruz. Şimdi o yana doğru açılacağım yavaş yavaş. Arkada kesilmiş kavak kökleri var, çürümüş. Onun dibinde böyle bulmayı hedefliyoruz. Yağmur yağdı. Güneş de açtı. Çürüme, mantarlaşma gerçekleşti. Bir önceki videoda kanlıca falan topladıydık. Bu kezki hedef farklı. Bakalım amacımıza ulaşabileceğiz mi? Şemsiye mantarı. Anam ne güzelmiş la. Bak görüyor musun? Bunun şu hareket etmesi lazım ama evet ediyor. Güzel mantar. Nerede la öbürü? Aha bir tane de şuradan çıkmış ha. O küçük daha. Görüyor musun şemsiye mantarını? Burası meşelik bir alan. Burada da bundan var işte. Bu aralarda daha vardır yani. Yağmur ne yağdı ya. Ondan dolayı mantar patlamış. Bir tane de burada var. Aha bak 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 bak. Bunlar daha açar da. Ben yine de alayım. Görüyor musun? Güzel. Şemsiye mantarı bu da. Böyle meşelerin arasında.
Bak şeyden de alabilirim. Arka koltuğu indir. Oradan elini uzatıver.
Mantar bulduk.
Anam mantarla.
<laughs> Ne mantar hala bu?
Ay şey, siz mantar diye buna mı diyorsunuz?
Ama bu yenmez la.
Ay ben yeni görüyorum.
Hiç yemedin ki.
Ay hiç yemedim de görmedim de.
<laughs>
<laughs>
İyi değil la. Yok mu başka la? Vay anasını la.
Şurayı da kestim ben. Bak burada sıra sıra kavaklar vardı ya. Buraya.
Mantar bulduk. <laughs> Orada. Ha bak bu fena değil ha. Yok içi karışmış. Böyle meşelerin arasında oluyor. Aha kavak mantarı. La bu yeni la. Ne dedin Sinan abi?
Niye? Herkesin gidiyor bu.
Bildiğin istiridye mantarı.
Evet.
Hem de pek çok lan.
Yolun ma yok la.
Bunu yiyem şimdi bir şey mi közde?
Oo, hem de nasıl?
Engel olsun bu yeni la.
Hadi közde yiyelim.
Poşet alam gelen mi?
Şunlara da bir bak lan. Kavak mantarı.
Evet, kavak mantarı. Serada ilçede istiridye mantarı diyorlar buna.
En faydalı da.
Neye faydalı hala abi la?
Bu ben biliyorum da.
Şimdi
Şimdi olmaz bu. Çok şeye faydalı. Bir. Anladınız zaten. <laughs>
Adam kesiyor bir bak ya.
kesemedik ya la. <laughs> Nerede bunun sapı değil la?
Ama kocaman da maşallah.
Herhalde bir
Kızım senin kesici delici aletlerde iş yok ya.
3 kilo gelir
Vay la.
Ah.
maşallah.
Allah.
Görüyor musun la? Şu A101'de kim bilir kaç para kilosu la?
Vallahi. Ekmeklik la. La biz gömü bulduk la.
Bunu birazdan yiyeceğiz değil mi? Yarım saate kalmaz.
Mideye inecek.
Daha kavağın öbür tarafında da var.
Görüyor musun? La vallahi iyi denk geldi
Nasıl büyümüş?
La bunu herkese bilsek la yazık la.
ya la. Anam şurada da var la. Kazan koyuna yeter bu.
Kaynatama neyi de görsek la.
Götürem la.
Vallahi bir şeyle yiyem yazık la.
Bir bak.
Garibim la.
Maşallah.
Vallahi dola kaldı ya şurada. Ya bu tarafta var la.
Bu adam ishal de eder ha.
Yok canım.
Eder eder. Bak şimdi ya.
Alınmıyor ki la. Bir bak la.
Kankam şurayı nasıl çözeceğiz?
Daha arka tarafında da var, öbür tarafında.
Geliyorum kızım çeşmenin yanındayız hemen.
Evet, rahat bir 5-6 kilo mantar.
Hadi.
Bir bak. Şu çok güzel.
Evet.
Aman diyeceğim.
Aa.
Ama buna poşet lazım mısın?
Bir bak.
Kucaklar götürürüz ya. Evet. Aykut Usta da işi biliyor ya.
Vay be.
Güzel kesiyor.
La mantar bizim işimiz la biz. Babadan kalma bir meslek bu kaldı zaten.
He.
Bir bak bembeyaz bembeyaz la.
Evet. Mantarın güzelliğine bakın.
Ama bunu sen gördün değil misin?
Ya ben buldum ben.
Ha.
Kanka aldık ya malı.
Var mı orada?
Tabii burada da var.
Bir bak la.
Ala bu kavakları kestin sonra mantar diktin değil mi buraya?
Vallahi la bunu ben kestim ben.
Anam lan ne güzelmiş la.
Ben kestim bunu.
Lan benim ayağım bastı yerinde ot biter, işediğim yerinde gül biter lan.
Adamlar biraz kart.
<laughs> La biz bunu götüremeyiz.
Vallahi senin motoru al gel ha.
Hala.
Al.
Şuna bak la bir tava la.
Kavak mantarı la.
Şş, bunu dolaba koyayım da şey yiyeyim la.
Benim işediğim yerden ot biter lan. Ha, hadi gel.
Kızım. Bunu anı yapam la. Evet.
Mantar avcıları kahraman kazan.
Mantara mı dökecek?
Mantar közlüyoruz.
Bu mu?
Aha. Oo. Çok lezzetli.
Birkaç tane daha koyayım, yer misiniz?
Ha. Hadi görüşürüz. Kısa günün karı. 2 poşet. Dolaşmaktan iyi. Görüyor musun? İstiridye mantarı.
Kuytu köşede döküver.
Şurada közleyeyim. Böyle de böyle kapatalım. Hadi görüşürüz.